Uzak bir yerlerde, bir diyarda bir adamcağız bir hatun kişiye aşık olmuş. Evlenmişler. Böyle hanımı da tam hamile, birkaç aylık. Adam çalışmaya gitmesi gerekiyor. Uzak bir yerlerden bir haber gelmiş ki onun işini yapan bir kimseye ihtiyaç var. Helalleşmiş hanımıyla, hatun gidiyorum demiş. Gideyim ben çalışayım. İşte neyse nafakamızı temin edip geleyim. Hanımını bırakmış ailesinin yanına ve gitmiş. Rivayet o ki gittiği diyarda hadi birazcık çalıştım, az daha biriktireyim, bir de tarla parası, bir de ev parası, bir de şu, bir de bu derken tam on sekiz sene çalışmış. on sekiz senede o günün parası ile üç bin akçe biriktirmiş. O üç bin akçe düşünmüş, tarlaya yeter, eve yeter, bundan sonraki nafakamız için yeter, hacca da götürür bizi. O zaman kura filan da yok. Suudi Arabistan o ülkeye ait belki, kota yok. Geri dönmüş. Kervanla karışmış, memleketine doğru yavaş yavaş giderken, tabii kervan bir yerde mola veriyor. Durdukları yerde çıkıp bir çarşıyı dolaşayım demiş. Öyle ne var ne yok etrafta bir bakayım. Dolaşırken bakmış ki bir adam bağırıyor. Bin akçeye bir söz, bin akçeye bir söz. Allah Allah demiş. Yahu ben bin akçeyi kazanmak için altı sene çalıştım. Bu adam bir tek sözü bin akçeye satıyor. Nasıl bir sözdür acaba? <laughs> Burası da enteresan bir yermiş. Bir yandan merak da ediyor. Ya bu kıymetli bir söz olmasa bin akçe etmez. Alan var mı filan bakmış, etrafında kimse de yok. Adam bağırıyor. Bin akçeye bir söz, bin akçeye bir söz. İki bin akçe bize yeter demiş. Ben bunu merak ettim. Gidip bir soracağım. Yaklaşmış adama, selamünaleyküm, aleyküm selam. Şu sözü merak ettim demiş. Ver demiş bin akçe. Çıkartmış, saymış, vermiş bin akçeyi, adam yaklaş demiş. Yaklaşmış şöyle, kulağını uzatmış. Kaderde ne varsa o olur demiş. Devamını bekliyor bizimki bir şey duymak için. Bu kadar mı? E bu kadar. Eyvah demiş ya, ben bunu zaten biliyordum. Gitti bizim bin akçe. Hayırlısı olsun demiş. Kervana doğru yürürken bakmış ki birisi daha bağırıyor. Bin akçeye bir söz. Bin akçeye bir söz. Ya burada demiş insanlar böyle mi kazanıyorlar bu parayı? Ben bin akçeye altı sene çalışıyorum, Allah Allah. Acaba bu ne söyleyecek? Bin akçe gitti zaten. Belki bununki tam bin akçelik bir söz. Bir yaklaşıp sorsam olur mu? Ya biz bin akçeyle de yeter. Bir hanım bir ben. Yaklaşmış, al demiş bin akçe söyle bakayım. O da demiş ki gönül neyi severse güzel odur. Eyvah demiş, bin akçe daha gitti. Cebinde bin akçe, arkadaşlarının yanına dönerken biri daha bağırıyor. Bin akçeye bir söz, bin akçeye bir söz. Zaten giden gitti demiş. Allah rızka kefil. Yaklaşmış şöyle, al demiş şu bin akçeyi sen de söyle. Yaklaş demiş, kulağına demiş.
Hiçbir şey aceleye gelmez. Her şeyin bir vakti vardır. Bizimki beş parasız arkadaşlarının yanına doğru giderken bakmış bir kuyu, kuyunun başında bir dolu insan toplanmış, harala gürele bir şeyler konuşuyorlar. Yaklaşmış, nedir demiş mevzu. Bu kuyuda demişler bir canavar var. E bizim halkımızın suyunu keser. E şu ana kadar kuyuya girip de sağ çıkan olmadı. E padişah da dedi ki bu kuyuya girip sağ çıkabilene ağırlığınca altın vereceğim. Niye kimse girmiyor? Korkuyorlar demiş. Bir düşünmüş. İlk satın aldığı söz aklına gelmiş. Kaderde ne varsa o olur. Ben girerim demiş. Bir iple sarkıtmışlar aşağı, alkışlamışlar bu cesur adamı filan. Aşağı doğru inmiş. Baksa ki etrafta böyle insan kemikleri, şunlar bunlar filan, böyle gergin bir ortam. Birden bir canavar çıkmış karşısına. İnsanoğlu, insanoğlu demiş. Bizimki bir korkmuş, titremiş. Bir tarafında çok güzel bir hatun, bir tarafında bir kurbağa, çirkin bir kurbağa. Söyle bakayım demiş, hangisi daha güzel? Bizimki ne cevap versem de ikinci satın aldığı söz aklına gelmiş. Gönül neyi severse güzel odur demiş. Canavar bir şaşırmış. Tamam çık demiş yukarıya. Onlara söyle bir daha sularını kesmiyorum. Serbestsin. Canavar kurbağanın gözüne aşıkmış. Gelen de kadın güzel dediği için vurup kellesini alıyormuş. Yukarı çıkmış. Bizimkine ağırlığınca altın vermişler. Yüklenmiş, sevinmiş. İyi ki o iki sözü satın almışım filan. Mutlu olmuş. Yahu ben bunları zaten biliyordum ama o bin akçelerle bildiğimi zannettiğim sözün bedelini ödemişim diye aklına gelmiş. Mutlu olmuş. Bedelini ödemediğim hakikat benim değildir diye tebessüm etmiş. Evine gelmiş, bir sevinç içeri girmiş. Hanımı oturuyor karşısında gencecik bir civan, bir sinirlen. Yahu ne oluyor demiş. Ben on sekiz sene bunun için mi çalıştım? Kim bu çocuk? Tam böyle bıçağı çek. Çocuk baba. Hanım. Oğlum demiş işte. Büyüdü bak böyle bir çocuk elini öpmüş falan filan. Her şeyin bir vakti vardır. Hiçbir şey aceleye gelmez. Üçüncü söz de yerini bulmuş. Şimdi üç hakikat. Bir, kaderde ne varsa olur. Bu sözün hakikatine ermek için hiç kimse bizden bin akçe vermemizi beklemiyor. Bunun hakikatine varsak göreceğiz ki yeryüzünde yanlış, noksan, eksik hiçbir şey yok. Hakikaten Cenab-ı Hak neyi yapmışsa çok güzel yapmış ve her şey yerli yerince. Deme niye ol öyle, çün ol yerinde öyle. Her şey yerinde güzel. İki, gönül neyi severse güzel odur. Şunu anlayabilsek, niçin o onu seviyor da öbürü bunu seviyor? Niye birisi sarı lacivert tutar da öbürü siyah beyaza gönül verir? Niye çarşı her şeye karşı? Sarı kırmızı o kadar güzelleşecek. Herkes kim neyi seviyorsa o o. Onu da kabul edeceğiz. Üç, hiçbir şey aceleye gelmez. Her şeyin bir vakti vardır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Mübin'de diyor ki ve kânel insâne acûlâ. Muhakkak ki insan acelecidir. Bilmeyiz ki her şeyin bir vakti var. Vakti geldiğinde olması gereken zaten oluverecek.